Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Örümcek Adam. Bugün sizlerle yanımda iki tane çocuk var. Gelin bakalım. Biri e, adını bilmediğim çocuk, öbürü öbürü de adını bilmediğim çocuk. Şimdi hemen başlayalım. İkisi beni su maymunlarıyla bulacak. Evet, hadi hazır biz. Başlayalım şimdi. Hadi bakalım. Bundan başlayalım. Hadi bakalım. Onların sesini alacağım. Aha, Allah kahretme. Ayıp ettin. Ayıp ettin. Bu senin kafana. Ha, sen de benim kafama vur bari. Benim kafama, benim benim. Ha, kalk ayağa. Zümsü koy. Ben patlama patlat lan. Ben patlatı bir patlatamadım bir şey. Zümsü koy vereceğim la hadi. Al dizim suyu koy. <laughs> Allah'ım yarabbim. Lazım suyu koyamadın mı? <laughs> Allah'ım. Lan vur kafaya. One Bu yapacağım bir şey oldu mu? Ah canım, bu işte. Geber lan. He, şimdi mi atacağım? At bakalım. Geber. Gebersene lan, geber. Geber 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 geber. Oğlum bastır bastır, gebermiyor. Patlattın lan, aferin. Ha, patlattım patlattım. <laughs> Onların sesi yok çünkü ben konuşuyorum. Her neyse. Hmm, bu videonun sonuna gelelim mi? Gelelim mi? Gelelim mi? Gel delim. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Güle güle.